Herkese merhabalar. Yeni bir açılımla yine karşınızdayım. Bugünkü açılımım deste seçli olacak. Gördüğünüz üzere iki tane destem var. Aklımdaki kişi düşünceleri, neler düşünüyor sizinle ilgili, neler söylemek ister veya şu anki durumu nedir diye bakmak istiyorum. Aklımdaki kişi deste seç açılımını yapmaya niyet ettim sizler için. Sizler de desteye yoğunlaşıp iki deste hazırladım. Mavi kuş ve pembe kuş. Hangine odaklanırsanız onu seçip kabul edin ve dinleyin. Kolektif bir açılımdır, kişiye özel değildir. Belirtmek istiyorum. Kendinize uyan kısımları alıp kabul edebilirsiniz. Ve her zamanki gibi zamansız zamana niyet ederek siz ne zaman izlerseniz sizin için o zaman aktif olacaktır enerjiler. Evet, şimdi yoğunlaşın bakalım. Destelerinizi seçin. İki deste hazırladım. Çok fazla deste hazırlamak istemedim. Çok zaman almaması açısından. Siz de odaklanarak, aklınızdaki kişiye odaklanarak destenizi seçin ve dinlemeye başlayın. Şimdi sizler için biraz zaman vereyim ben deste seçmeniz için. Lütfen düzgün odaklanın ve doğru cevapları almaya niyet ederek odaklanın. Hadi bakalım. Herkes odaklansın destesine. Ben de bu arada kahvemi içeyim. İnşallah sizler için, her biriniz için düzgün ve doğru cevaplar versin bizlere. Buna niyet ediyoruz. Hep beraber. Sanıyorum ki herkes destesini seçti. Mavi kuş ve pembe kuş. Evet, ben hemen mavi kuşla başlamak istiyorum. Pembe kuşu kenara alıyorum. Evet, mavi kuşu seçenler, aklınızdaki kişi ne durumda ona bakıyoruz. Bakalım durumu neymiş aklınızdaki kişinin, ne verecek? Evet. Şöyle bir genel olarak bir bakalım, açalım neler verecekmiş bize. Siz de görebiliyorsunuz zaten oradan. Ve melek mesajımızla aşk kartımızı da şöyle koymak istiyorum. Evet, hemen başlıyorum. Mavi kuşu seçenler hepinizin ve bütün hayrına olsun. Kolektif bir açılımdır, kişiye özel değildir. Uyumlanan kısımları alın ve kabul edin. Bakalım aklınızdaki kişi, niyet ettiğiniz kişi şu dönemde, sizin dinlediğiniz dönemde bakalım nelerde aktifmiş, hemen görelim. Şimdi aklınızdaki kişi para şövalyesiyle geliyor burada. Para şövalyesiyle maddiyatta ilgili bir sıkıntı yaşıyor olabilir aklınızdaki kişi ve bununla beraber belki sizinle olan durumları bozulmuş olabilir.
Paraya dayalı, maddiyata dayalı bir durum verdi aslında burada. Ama onda bir gelişme olduğunu söylüyor. Eğer aranız maddiyatla ilgili ileriki dönemde maddiyatla kaygılarınız da olduğundan dolayı bir bozukluk veya uzaklık mevcutsa bununla beraber düzelmelere gitme ihtimali olabilir diyor. Kişi maddiyatta olan düzeniyle ilgili bir şans, bir ilerleme durumu söz konusu dedi aklınızdaki kişiye. Bu da aslında şunu belirtiyor bize. Belki bir iş teklifi, belki daha çok kazanacağı bir iş, terfi gibi durumlar, iş değişikliği gibi durumlar söz konusu olabilir aklınızdaki kişide. Değnek kralıyla güçlü birinden bahsediyor burada. Güçlü yapıda, güçlü karakterde ama eyleme hazırlanan birinden bahsetti. Bu aklınızdaki kişiyi etkileyen biri de olabilir. Yakın çevresinde büyük baba, patron gibi bu tarz şey de olabilir. Onun bir eylemi olduğundan söylüyor. Belki şu para ve maddiyatla ilgili durumu düzeltmede bu değnek kralının etkisinin olma ihtimali yüksek, güçlü, karakterli birinden bahsediyor. Kupa dörtlüsüyle aklınızdaki kişi sizinle olan belki de hayallerini, umutlarını, ikili ilişkilerde bir şeylerin nasıl diyeyim, vazgeçmiş, yani hayallerinin bittiğini sanıyor. Şu an hani hayalleri hepsi yıkılmış, tamamen böyle kaybettiği o duygulara ve belki de o hayallere burada bakarak onları üzülüyor aslında. Üzüntüde şu an kaybettiklerine odaklanmış aklınızdaki kişi. Oysa ki burada onun için bir kupa daha var ve onu bir şans daha var diyor aslında evren ona. Ama o şansı görmekte şu an için belki de görememe durumu söz konusu. Tamamen olumsuz modda olabilir ve olumsuz modda olduğu için ve negatif çalıştırdığından dolayı, her şeyi kaybettiğini düşündüğünden dolayı o fırsatı görmüyor olabilir. İnşallah yakın zamanda bir farkındalıkla o fırsatı görür. Çünkü evren ona bir şans daha sunuyormuş. Bunun farkındalığına varmasını temenni ediyoruz. Şimdi devam ettiğimizde aslında eğer ki beni dinleyenler dişillerse, şu an bunu seçenler, aklınızdaki kişiye niyet ettiğiniz kişinin size olan sevgisi, siz çıkmışsınız tamamen zaten kalpte siz varsınız. Size olan sevgilisi, hissi, duyguları tamamen netmiş aslında. Sizi unutmuş değil. Zaten bu kart çıktıysa tamamen aşkla, tutkuyla seven birinden bahseder ve onun kalbinde olduğunuzu veriyor burada net bir şekilde. Ama kişi, aklınızdaki kişi şu an bir labirentin içinde hissediyor kendini, bir çıkmazda, tamamen çok fazla engellerle kaplı olduğunu düşünüyor etrafının. Sizinle olan durumları belki de çok fazla engelli ve aşılması gereken birçok şey olabilir. Engel durum söz konusu olabilir. O da bunun farkındalığında. Çünkü ben bir çıkmazdayım diyor, bir labirentteyim ve seninle bir şeyleri düzeltebilmem için bu engelleri ve bu labirentten kurtulmam gerekiyor diyor. Birçok sebep olabilir bununla beraber. Zaten burada da olumsuza hayalleri, her şeyi kaybettiğini düşündüğü için olumsuz bir modda belki de düşüncede o modu çalıştırıyorsa zaten engelleri kendi zihninde de koymuştur kişi. Onları temizlemesi gerek ilk önce.
Ve ikilemde kaldığını söylüyor. Burada iki kişi arasında kararsızlık çalıştırdığını verdi. Aklınızdaki kişinin seçme durumu varsa eğer, bazılarınızın kolektifte iki kişiyle bir seçme, iki kişi olma durumu varsa iki taraftan birini seçmek zorunda olduğunun farkında olan bir aklınızdaki kişi var ama bunun için belki de daha karar vermemiş birinden bahsediyor. İkili ilişkiler yaşayanlar varsa kolektifte bir seçim yapmaya çalışıyor aklınızdaki kişi. İki tarafı da değerlendiriyor olabilir ve hangi taraf ona daha iyi gelecekse muhtemelen o tarafa yönlenecek. Ama eğer ki böyle ikili ilişkiler yaşamıyorsanız kolektifte bu da işle ilgili, yani bir şeylerle ilgili bir seçim yapması gerekebilir. Sizinle iş arasında mesela veya işine çok zaman ayırıyordur, size zaman ayıramıyordur. Orada bir sıkıntı vardır. Seçimi yapması lazım. Orada bir terslik olduğunda onu düzeltmeye de gidebilir. Bunun için bir seçim zamanı diyor. Yine aklınızdaki kişinin şu an bir seçim yapması gerektiğinin farkında ama neyi seçeceğini bilemediğinden dolayı durağan bir şekilde bekliyor olması. Burada aşkı ve mutluluğu birleşmeyi seçecek. Tabii ki muhtemelen size doğru yönlenmesi olabilir. Burada aşk, mutluluk, birleşme verdi çünkü kartınız size doğru bir akışı söz konusu olabilir. Bu süreçten sonra gözlemleyin bakalım herhangi bir gelişme olacak mı hayatınızda, ama aklınızdaki kişi kime niyet ettiyseniz çok net bir şekilde sizi veriyor kalbinde. Eğer erillerse burada beni dinleyenler, onlar da dişillere, aklındaki kişi niyet ettikleri kişiye göre dinleyebilirler. Orada bir karmaşa yaşamayın, onu da belirtmek istiyorum. Kesinlikle aşk kazanacak diyor. Tutku kazanacak diyor ve birleşme olacak diyor. Birlikte bilgeliğinle hakikate ulaşabilir aklınızdaki kişi. Kendi bilgeliğini kullanarak, kendi tecrübelerini kullanarak sizinle bir şeyleri netleştirebilir. Belki aranızda yanlış yönlendirilen durumlar var. Yanlış aksettirilen durumlar söz konusu ve bundan dolayı belki problemler yaşadınız birçoğunuz. Ama kişi bilgeliğini, yani oynanmış oyunlar olabilir, arkanızdan çevrilmiş işler olabilir. İlişkinizle ilgili sizi ayırmak veya bu ilişkiyi bitirmek, birbirinize düşürmek için birçok oyun veya entrika yapılmış olabilir. Burada zaten ikili bir durum verdiğinden dolayı bu işe müdahil olmuş bir üçüncü kişi de söz konusu olabilir. Kendi durumunuza göre ele alın. Kişi hakikate ulaşacak diyor. Kendi bilgeliğiyle, kendi belki bu işin üstünde bir sıkıntılar olduğunun farkında ama çözemiyor olabilir. Onun üzerine yoğunlaşabilir. Taşınma, aile düzeni dedi kaplumbağa kartıyla. Aklınızdaki kişi yer değişikliği, iş değişikliği, mekan değişikliği gibi şeyler söz konusu olabilir. Bunları düşünme durumu ama biraz ağır giden bir iş. Düşünce de var ama eyleme dökememiş olabilir. Belki mevcut konumundan ayrılma isteği, bu aile olabilir, ne bileyim Evli olabilir, yasak aşkta evinden ayrılma gibi durumu söz konusu olabilir. Yer değişikliği, mekan değişikliği, ailesiyle sıkıntı yaşıyor olabilir, arkadaş çevresiyle sıkıntı yaşıyor olabilir. Hangine uyumlanıyorsanız bir yer değişikliği gözüküyor aklınızdaki kişiye. Şu an düşüncede var ama eyleme dökmesi için biraz zamana ihtiyacı olabilir. Belki şu maddiyatı düzelttiğinde böyle bir şeye kalkışabilir aklınızdaki kişi. Ama burada kesinlikle bir aşk veriyor. Mavi kuşu seçenlerde niyet ettiğiniz kişi, aklınızdaki kişiyle ilgili kesinlikle siz ne hissediyorsanız karşı tarafta aynı şeyi hissediyor ve kesinlikle karşılıklı mesajı var burada. Şimdi burada aşk mesajı zaten tutkuyu verdi. Bakın gördünüz mü? Tutku. Yani sizin aşkınızda tutku, heyecan tam anlamıyla çok fazlasıyla varmış. Şu an ayrıysanız eğer, eksler için dinliyorsanız o tutku ve heyecan tekrardan yerine gelecek. Ama ayrılık yoksa, sıkıntılar yaşıyorsanız ilişkinizde ve bir düzeltmeler ve uzaklıklar, mesafeler olduysa aranızda bu tutku heyecanını biraz azalttıysa, bir şeyler yerine eksildiyse bunu tekrardan yerine getirme ve tekrardan o tutku enerjisini yükseltme gibi durumunuz söz konusu olabilir ama aklınızdaki kişiyle biraz zaman geçirin. Bu sizin için çok etkili olabilir. Küçük bir kaçamak, tatil yapabilirsiniz mesela. Eğer böyle bir durumlarınız müsait değilse birlikte zaman geçirin. Bir günü beraber geçirin mesela. Bir şeyler yapın birlikte. Bu sizin için aşkınızı daha da alevlendirmek ve eskisi gibi heyecanlandırmak için çok etkili olabilir mesajı var. Peki melek mesajı, başardın dedi melek mesajı. Artık zirvedesin ve her şey geride kaldı. Hak ettiğin pırıl pırıl zirvenin tadını çıkar dedi. Burada aklınızdaki kişi başarmak istediği neyse, muhtemelen maddiyata bağlı ve bir karar verme durumu söz konusu. O kararı düzgün bir şekilde vereceğinden eminim. Burada net bir şekilde başardın diyor. Artık bunun tadını çıkarmalısın. İstediğin hayatı yaşayabilirsin diyor. Özdeğer geldi burada kart olarak. Özdeğerde ve öz sevgide kalması gerektiğini ve sizin de bunda kalmanız gerektiğini, özdeğerde ve öz sevgide koşulsuz sevgiye geçiş yaptığınızda çok daha mutlu ve çok daha güzel bir birlikteliği tekrardan yaşama ihtimali olma durumu söz konusu olabilir dedi. Ama burada mavi kuşu seçenler kolektifte bana birçoğu kartlarıma baktığımda ex partner olarak görüyorum aslında. Birçoğunda ayrılıklar mevcut. Çünkü hayallerine kavuşamama, kaybetme duygusu, ona odaklanma, bir ikilem, karar verme ve burada da bir labirentten bahsediyor bize. Bu da bana aslında direkt olarak hissiyaten birçoğunuz kolektifte Ayrısınız, ex partnersiniz, uzaksınız, belki iletişiminiz bile yok. Ama güzel gelişmeler olabilir dedi sizler için. Evet, mavi kuşu seçenler çok güzel geldi aslında sizler için. Evet, belki olumsuzluklar var ama tabii ki bunlar da olması gerekiyor hayatta. Her şeyde güllük gülistanlık olmuyor. Ama niyet ettiğiniz kişinin bir şey için mücadele ettiğini bilin ve ona göre bekleyin, olur mu? Olumsuzluğa tutunmadan öz değerde, öz sevgide bekleyin kişiyi. Göreceksiniz bak birçok şey yoluna girecek. Evet, mavi kuşu seçenler, sizin açılımınız böyleydi. Aklımdaki kişi benimle ilgili düşünceleri net bir şekilde sevgisini size sundu. Alın ve kabul edin. Hepinizin ve bütünün hayrına olsun. Gayet güzeldi. Bakalım şimdi pembe kuşu seçenlerin. Evet, pembe kuşu seçenler. Bakalım aklınızdaki kişi, niyet ettiğiniz kişi ne söylemek istiyor ve şu anki durumu ne? Hemen ona bakacağız. <laughs> Güzel. Evet. Şimdi pembe kuşu seçenler, aklınızdaki kişi şu ara bir karar verme aşamasında değnek ikilisiyle geldi. Aynı şekilde bir önceki açılımda olduğu gibi bir durumla ilgili karar vermesi gerektiğinin bilincinde ama sanıyorum ki iki şeye de kıyamıyor. O yüzden de durağan bir evrede şu an beklemede. Ama kesinlikle niyet ettiğiniz kişinin bir karar aşamasında olduğunu net bir şekilde verdi bize burada. Ve o kılıç asıyla beraber o kararı keskin bir şekilde verecek. Net ve keskin, çok hızlı bir şekilde verebilir bu kararı. Belki uzun zamandır bekliyorsunuz böyle bir karar vermesini. Bekleyenleriniz varsa hiç ummadığınız bir anda kılıç gibi keserek bir karara verecek. Net ve radikal bir karar verebilir. Kupa beşlisiyle evet kaybettiğini düşünüyor birçok şeyi. Aşkta ve ikili ilişkilerde belki hayal kırıklığına uğramış birini verdi bana burada. Bununla beraber belki bu kararı vermesi gerekiyor ve net olarak kestirip diğer yolu, seçtiği yolu tercih edebilir kişi. Burada çok fazla emek verildiğini söylüyor bu ilişkiye. Çok fazla mücadele edildiğini, belki de hakkınızı alamadığınızı düşünüyor olabilirsiniz kolektifte dinleyenler. Ama o emeklerinizin karşılığı size verilecekmiş. Eğer ayrıysanız şu an ayrı ex partneriniz için dinliyorsanız yakın zamanda bir haber var ondan dedi. Belki şu keskin kararı verdikten sonra size karşı bir yönlenmesi olabilir kişinin. Bunu da net bir şekilde veriyor. Burada yine bakın ektiğinizi biçme zamanı dedi. İki kartta neredeyse aynı enerjide geldi. Siz çok fazla emek verildiğini söylüyor. Kolektifte beni dinleyenler de Pembe kuşu seçenlerde çok fazla bu ilişkiye emek ve mücadele edildiğini, belki de birçok şeyin üstesinden geldiniz, birçok şeyi feda ettiniz hayatınızda. Ama olumlu sonuç alamamış olabilirsiniz şu an. Pes etmeyin. Bakın emeğinizin karşılığı size net bir şekilde gelecek diyor. Ektiğinizi biçme zamanı gelmiş dedi. Burada o karar verilecek ve burada da bir haberiniz var ondan gelecek. Sanat ve coşku Yusufçuk kartıyla dedi, çok mutlu ve sevineceğiniz bir durumdan bahsetti. Her iki tarafında mutlu olacağı ve mutluluk adına sanat ve coşkuyla yaşayacağı bir süreç veriyor. Yenilenme ve özgürleşme dedi burada. Belki yenilenmeye gitmeniz gerekiyor. Hayatınızda bir şeyleri, bir döngüyü, bir değişimi yaşamanız gerekiyor. Bu süreçte bu ayrılığı yaşamanız gerekiyor olabilir. O yüzden yaşamışsınızdır belki. Bir şeyleri kabullenişe geçmek lazım. Ama ilerisi için çok güzel verdi. Pembe kuşu seçenler burada bir yenilenme, özgürleşmeye gidin dedi. Aklınızdaki kişi de belki işte şurada zincirli olduğu bir şey varsa onu keskin bir kararla zincirlerinden kopup özgürleşmeye gidebilir ve kaderini değiştirmek, değişim, yenilenme diyor. Yine aynı şekilde geldi. Kesinlikle pembe kuşu seçenlerde burada kolektifte bağımlılıkları olan birini veriyor aslında net bana. O bağımlılıklarından özgürleşmesi gereken ve bu kararı da onun için vermesi gereken bir kişi olduğunu gösterdi aklınızdaki kişinin ve bu kararı doğru bir şekilde verecek. Ondan sonra özgürleştikten sonra sizler için bir şeyler başlayacak ve bir haber gelecek. Emeklerinizin karşılığı da karşılıksız kalmayacak. Ve burada da melekler seninle saflık ve sevgi dedi. Melekler sizinleymiş, saf ve sevgi. Siz saf sevgide kalın. O enerjiyi gönderin. Onlar size her zaman için destek ve yardımcı olacaklarmış. Melekler biliyorsunuz ki her zaman bizim için çalışırlar. Biz neyi istersek, neyi gönderirsek bizim hayatımıza onları geriye tekamül ettirirler. Sizler de saf sevgide kalın lütfen ve bu mücadele ettiğiniz, çok emek harcadınız belki de bu ilişkiye. Bekleyin, şimdi meyvelerini toplama zamanı gelebilir dedi ve değişimi kucakla dedi burada da. Melek mesajı, bil ki gelecek olan yenilikler herkesin hayrına olacak. İşte yine yenilikten bahsetti. Burada dedik ya bir değişim, özgürleşme söz konusu aklınızdaki kişiyle ilgili. Tabii ki bu kararı verdikten sonra yenilenme ve özgürleşme, belki de zincirlerinden kurtulduktan sonra hayatında birçok şeyi değiştirecek. Değişimi kucakla diyor sizler için de. O değişime direnmeyin ve ne getiriyorsa hayat size onu yaşamaya kabul edin ve sizin hayrınıza olacağını veriyor burada. Sezgilerinize güvenin dedi. Kendi hissiyatinize ve kendi iç kalbiniz ne söylüyorsa sezgilerinizle buna güvenin. Evet, gerçekten düzelecek diyorsanız bir şeyler düzelecek. Pembe kuşu seçenlerde burada bir bağımlılık verdi bana.
Burada da aklıma gelen aslında üçlü ilişkiler söz konusu olabilir kolektifte birçoğunuzda. Zincirlerini ve bağımlılıklarını bırakması gereken bir aklınızdaki kişi var burada. Onun için niyet etmiş, keskin bir kararla bunu verecek ve sonrasında size bir ulaşma var. Net bir şekilde o ulaşmadan sonra emeğinizin karşılığını fazlasıyla alacaksınız. Yenilenme ve özgürleşme dedi. Evet, pembe kuş hepinizin ve bütün hayrına olsun. Gayet güzeldi bence. Alın ve kabul edin. Ne kadar da güzel çıktı. Kolektifte bunları yaşayanlar varsa bu yönde yönlenebilirler. Akışta kalmayı başarmanız gerekiyor. Yapmanız gereken bu. Evet, pembe kuşumuzu da yorumladıktan sonra evet, inşallah her biriniz için faydalı bir açılım olmuştur. Bakalım, göreceğiz, yorumlardan göreceğim bakalım. Yorumlarınızı bekliyorum. Kolektifteki yorumlarınızı bakalım neler alabilmişsiniz, sizlere ne kadar faydam olabilmiş. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.